Efendim avukatımız <laughs> Derya Kahraman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz ama siz biraz bir yorgun mu görünüyorsunuz? Ne sanki böyle hani uğraştır bu tüketiciler, bu Allah problemler, sıkıntılar, Allah kuvvet versin olsun.
Biraz, evet. <laughs>
Soyadımız Kahraman, hallederiz. <laughs> Peki şimdi tüketici haklarını biz çok konuşuyoruz, gelen konuklarımıza hep danışıyoruz ama her günde farklı farklı konular da çıkabiliyor ortaya. Daha önce hesaplamadığımız, aa bak görüyor musun bu da başımıza geldi, ne yapmak lazım acaba dediğimiz konular için şöyle tekrar genel olarak tüketiciler haklarını ararken ne yapsınlar, nasıl bir yol çizsinler, onu bize bir anlatın bakalım.
Şimdi tüketicilerin iki yolu var. Bir tüketici mahkemelerine müracaat edebilirler ya da tüketici hakem heyetlerine müracaat edebilirler. Bunun bir sınırı var. 1191 liranın üzerindeki alacakları için tüketici mahkemelerine müracaat etmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu sınırın altı için de hakem heyetlerine müracaat edebilirler.
Hı hı.
İkametlerinin bulunduğu kaymakamlıklardaki tüketici hakem heyetlerine müracaat edebilirler.
Hı hı. Peki bu müracaat edebilirler güzel de yani ne yapsınlar, nasıl bir hazırlık yapsınlar? İşte insanın aklına bir sürü şey geliyor. Ay nüfus cüzdanının fotokopisi mi lazım? İşte ikametgah belgesi mi lazım filan, bunlar nasıl bir hazırlık gerekiyor? Daha somutlaştırırsak eğer. Ne yapmak lazım?
Şimdi neyle ilgili dava açacaklarına bağlı biraz.
Fatura mı gerekiyor? Ne gerekiyor? Heh. Bağlı.
Bu aldıkları bir malla ilgili, onun ayıplı olduğuyla ilgili bir iddiaysa faturayı ibraz etmeleri gerekiyor.
Hı. Hı.
Örneğin banka kredisi kullanmışlarsa ekstre ya da dekontları sunabilirler.
Hı hı.
Fatura, ekstreler
Peki efendim, bankalardan talep edilebilecek masraflar neler?
hizmetle ilgili.
İşte bu dosya masrafı diyoruz, ekspertiz gibi masraflar diyoruz. Biraz onlara girelim.
Tabii krediyi kullanırken şimdi bankalar dosya masrafı, kullandırım komisyonu, ekspertiz ücreti, sigorta primi adı altında kesintiler yapıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Eğer ne için aldıklarını ispatlayamıyorsa bankalar bunları iade etmekle yükümlüler. Son zamanlarda hepimiz duyuyoruz.
Hı hı, hı hı.
Açılan davalar da zaten artık sel gibi oldu.
Orada yazıyor hizmet masrafı diyor. Ben onu sorgulayabiliyor muyum? Neyin hizmeti bu diyebiliyor muyum?
Tabii yani neyin hizmetini verdiğiniz zaten hani bu yüzden iade ediliyor tüketicilere.
Hı hı, hı hı.
Bankalar bunu ispatlayamadığı için iade ediliyor alınan masraflar.
Hı hı. Hı hı. Peki gündemde olan şu Japon yen veya diğer dövizlere endeksli kredilerde uyarlama mümkün mü kredilere de?
Değil yani 2012 Eylül ayı itibariyle bir Yargıtay kararı söz konusu. Uyarlamayı kabul etmiyor mahkemeler. Şöyle daha çok 2007-2008'de Japon yeni, dolar, euro üzerinden krediler kullanılmış. Yargıtay diyor ki bunu öngörebilecekti. Yani hani ülkemiz ekonomik krize uygun bir ülke, ne olacağı ne biteceği hiçbir zaman belli olmadığı için vatandaş bunu öngörebilirdi. TL üzerinden kullanabilecekken neden gidip yen üzerinden kullanıyor? O yüzden uyarlamayı kabul etmiyorlar.
Hı hı, hı hı.
Riski göze alıyorlarsa kullansınlar döviz üzerinden diyorum.
Diyorsunuz. <laughs> Hodri meydan. Peki şimdi tekrar şöyle bir başa geçelim. Önce bir özetledik neleri konuşacağımızla alakalı olarak. Şimdi şu ayıplı ürün, ayıplı mal olayına tekrar bir dönmek istiyorum ben. Nasıl iddia edebiliriz bir ürünün ayıplı olduğunu? Tüketici olarak nasıl kabul ettirebiliriz?
Yani bir ceket alıyorsunuz ya da bir takım elbise alıyorsunuz.
Evet. Evet.
Mesela dikişinde bir hata olduğunu ileri sürüyorsunuz.
Hı hı.
Tüketici hakem heyetine, miktarına göre dediğim gibi tüketici hakem heyetine gidiyorsunuz. Eğer hakem heyeti tespit ederse,
Nasıl tespit ediyor hakem heyeti? Gidiyor mala, ürüne mi bakıyor ya da yerinde mi bakıyor, sizden mi istiyor?
gerekirse bilirkişi tayin edebiliyor. Mahkemeler de aynı şekilde.
Hı. Hı.
Bu konuda uzman kişilere işte ceketi ya da takım elbiseyi götürüp bunda gerçekten ayıp var mı yok mu tespitini isteyebiliyor. Oradan gelecek rapora göre karar çıkabiliyor.
Ne kadar sürüyor bu işlemler? Yani değiyor mu bizim buna başlamamıza bu işe?
Hani aslında elde edeceğiniz miktara da bağlı ya da hani
Hı hı. Yani yaptırımı nedir bir taraftan da? Yani bundan ders alınıyor mu? Üretici bundan gerekli dersi alıyor mu? Her seferinde bir daha bir daha biz heyete mi başvuracağız bunlar başımıza geliyor diye?
ama hani siz ben müracaat etmeyeyim uğraşmayayım, o müracaat etmeyeyim uğraşmayayım deyince onlar da hiç tüketicinin hani haklarını göz önüne almıyorlar.
Doğru. Hı hı. Peki genel olarak şöyle bir sayalım, nedir tüketicinin hakları? Şimdi ben aklıma örnek gelmiyor. Ceket diyoruz, ayakkabı diyoruz, pantolon diyoruz. Başka hangi konularda olabilir mesela?
Geçenlerde mesela gözlük yaptırmak istemiş vatandaş. Numaralı uzağa göremiyor ve kolormatik istemiş. Numara ayarını yapmışlar ama kolormatik yapmamışlar. Vatandaş dava açmış.
Peki dava açmadan önce gitmiş görüşmüş mü? Bir yanlışlık var, ben bunu istemiştim.
Tabii.
O, ne diyor mesela üretici, ne diyor orada? Yok hayır böyle istediniz bunu.
Ama ben değişim yapamam diyor. Ücret iadesi yapamam diyor. Aslında biraz insan ilişki, yani insanın iyi niyet kötü niyetine de bağlı.
Hı.
Hani tacir olarak sorumluluğunu bilip de değiştirebilirim de diyebilir.
Hı.
Hayır ben değiştirmiyorum. Git davanı aç da diyebiliyor.
O da gidiyor açıyor tabii, değil mi?
Açıyor.
Nedir kazanma oranı?
Kazanır.
Kazanır. Hı hı. Peki bir sorumuz var. Buradan bakıyorum şimdi bilgisayardan. Büyük mağazadan alınmış bir hediye geldi. Daha sonra değişim kartıyla değiştirildi. Ve karşılığında bir yıllık hediye çeki alındı. Bir yıl süremiz doldu. Ne yapabiliriz? Sonuçta bize alınan hediye rafa girip tekrardan satıldı diyor. Soruda Ayşe Kızıltuğ'dan gelmiş.
Hediye.
Evet. Okuyayım mı bir daha?
Lütfen.
Şöyle ki, büyük mağazadan alınmış bir hediye geldi. Daha sonra değişim kartıyla değiştirildi. Aldım hediyeyi, beğenmedim, değiştirdim. Karşılığında bir yıllık hediye çeki aldım. Bir yıl süremiz doldu. Ne yapabiliriz? Hediye çeki süresi dolmuş anladığım kadarıyla. Sonuçta bize alınan hediye rafa girip, ha ben diyor bana gelen hediyeyi geri verdim diyor. Onun yerine hediye çeki aldım diyor.
Değiştirmemiş mi? Yani değişme.
Değiştirmemiş, hediye çeki almış ama o bir yıllık süresi de dolmuş. Bunu ben niye kullanamıyorum diyor. Ben hediyeyi geri vermiştim diyor. O da sattı o hediyeyi diyor. Ürünü diyor.
Yani şimdi hani bir yıllık süreyi neye göre belirlemiş mağaza, ona da bakmak lazım. Hani bu sadece hani reklam amaçlı, hani reklamlarda bildiriliyor ya da almak ya da değiştirmek için gittiğinizde tezgahtar ya da oranın görevlileri size hani bir yıl içinde kullan, ama neye göre yapılıyor ona bak.
Peki o zaman şöyle sorayım ben. Eğer mağaza bu bir promosyondur, sadece bir yıl geçerlidir diyorsa mağazanın koyduğu kural mı geçerlidir yoksa tüketici haklarının koyduğu kurallar mı geçerlidir?
Şimdi şöyle hani promosyon olduğu için ve hani 4077'de bununla ilgili bir hüküm yok. Hani promosyondur, işte bir yıl içinde değiştirilir. Ayıpla ilgili çok fazla hüküm var. Ayıpla mı?
Öbürüyle ilgili bir hüküm yok. O zaman maalesef bir yıl dolduysa kullanamıyoruz diyoruz.
Kullanamam.
Yani mağazanın koyduğu kural orada geçerli oluyor.
Ha, bir yıl neredeydin diyebilir hani kanuni açıdan hakkını aramaya kalktığında da bir yıldır neredeydiniz diyebilirler.
Evet, çünkü orada belli bir kural var. Ona uydun, istediğini al. Öyle değil mi? Peki var mıdır başka dikkat etmemiz gereken konular efendim? Ne hükümler var? Önünüzde var orada bir sürü raporlar, kağıtlar, yazılar.
Çok değil aslında hani bunlar Yargıtay kararları falan.
He. Var mı yeni tüketici haklarıyla ilgili bilmemiz gereken bir şeyler var mı?
Yani hani Japon yeni çok gündemde dediğim gibi, bir de bu ekspertiz mesela hani kredi konut kredileri kullandırıldığında ekspertiz ücretleri alınıyor. Ekspertiz ücretlerinin özellikle faturalandırılması gerekiyor. Yani bankanın bunu talep edebilmesi için faturalandırmış olması gerekiyor. Gayrimenkul derleme şirketlerine yaptırmış olmaları gerekiyor. Onun dışında bankanın ekspertiz ücreti diye aldığı paraları iade etmesi gerekiyor.
Bankanın ekspertiz ücreti. İşte bunlara hep dikkat etmemiz gerekiyor. Biz bir kere zaten terimleri bile anlamıyoruz da acaba bir de kendimiz bir ekspertiz tutsak <laughs> yani bu işler nasıl yapılıyor, neye dikkat etmemiz gerekiyor diye bunlara herhalde dikkat etmek lazım değil mi? Ayrı ayrı. Peki efendim, teşekkür ediyoruz.